Ünye Gıda Tarım ve Hayvancılık İlçe Müdürlüğü Dünya Gıda Günü'nde program düzenlediler. Programda açılış konuşmasını İlçe Müdürü Yetkin Esen yaparken misafir konuşmacı 19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarım Ekonomisi Bölümü Araştırma Görevlisi Nur İlkay Sönmez'di.
Dünyayı besle, yeryüzünü önemse. Şimdi bu tema ve 15 Ekim'deki Dünya Kadın Çiftçiler Günü olması sebebiyle biz istedik ki bölgemizdeki kadınlarımıza yönelik ağırlıklı olarak bir bilgilendirme toplantısı, bir konferans şeklinde bir toplantı yapalım istedik. Sağ olsun siz değerli misafirlerimiz bizleri kırmadınız, buraya kadar teşrif ettiniz. 19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesinden Sayın Hocamız da bizleri kırmadılar. Kendisi bu konu hakkında ihtisasını yapmaktadırlar. Ben bu toplantıda bize verecekleri bilgilerin çok faydalı olacağına inanıyorum. Sözü daha fazla uzatmadan katılımlarınızdan dolayı başta Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımız ve tüm sizlere değerli protokole ve tüm misafirlerimize teşekkür ederim. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun efendim.
Ya da kısaca eğitime erişen kızların girişimci olma yönünde motivasyonları çok yüksek. Hükümetlerin etkin hale getirebilmenin kadınların girişimci olması yolundan geçtiği gerek akademik çevrede gerekse iş dünyasında ifade edilmektedir. Bu nedenden dolayı Türkiye'de de kadın girişimciliğini desteklemek için gerekli önlemlerin alınması ve iyi politikaların geliştirilmesi gerekmektedir. Kadın girişimcilere özel destekler Avrupa ülkelerinde, özellikle Amerika'da ve Almanya'da uzun yıllardır sunulmaktadır. Dünyada 2000'den fazla organizasyon ve 10.000'i aşan şube ve temsilcilikleriyle kadının iş hayatındaki başarısı için
Aile, tarımın da temel yapı taşlarındandır. Tarım ve ailenin yan yana gelmesiyle oluşan aile çiftçiliği ise ülke ve dünya tarımı için son derece önemlidir.
neler olduğu hakkında sizlere bilgi vereceğim ve en çok üzerinde çalışma yaptığım kadınların girişimciliğini destekleyen mikrokredi projesini sizlerle paylaştıktan sonra projeler hakkında genel bir değerlendirme verip sunumumu bitirmeyi planlıyorum. Baktığımızda dünyada 2010 sonunda kadınlar arasındaki para dolaşımı 12 trilyon dolar ve tüm tüketim ürünlerinin %82'sini kadınlar satın alıyor ve 15 milyon kadın da eve eşinden daha fazla gelir getiriyor. Aynı zamanda kadınların sahip olduğu kendi kurdukları firmaların sayısındaki artış da 1997 ve 2002 yıllarındaki tüm firmaların sayısındaki artışın iki katı.